Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel farklı bir oya modeli yapacağız. Motifli bir model olacak. Yazmamıza ekleyeceğiz. Yazmam Ebru marka, iki zincirle ve iki numara yeşille tığladım. Renk olaraksa bu rengimi uydurabildim. Ee, yani yakın bir renk. yüz yetmiş üç Özarı marka. Evet, motiflerimde böyle mavi paket halka serum kullanacağım. Kırmızı paket kullanmayın. Mavi paket ideal. Ee, kırmızı mavi diye ayırt etmemin sebebi kırmızıdakiler küçük, mavidekiler büyük halka serum. Şöyle göstereyim. Tığlama için oya sandığım tığlama yazabilirsiniz. yirmi iki numara tığ kullanacağım ve hemen e, motiflerimize başlayalım. Öncelikle şöyle bir yaprak yapacağız arkadaşlar. Bakın. Evet, bu yaprağımızı küçük bir halka seruma yapamazsınız. O yüzden e, büyük diyorum. Şimdi hemen yaprağımızın yapımıyla başlayalım. Çok güzel ve çok hoş bir model olacak diye umut ediyorum. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Halka serumumu tığıma geçirdim. İki zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Yuvam diyeceğim halka için. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Yuvama girdim. E, pardon, üç defa doladım. Yuvama girdim. iki, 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 iki çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Girdim, kapattım yedinciyi. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç defa doladım. Girdim. iki, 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 iki çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısmı altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedinciyi yuvama girdim, kapattım. Tekrardan iki zincir çektim. Ben şu ipimi hemen temizleyip geliyorum. İpimi kısaltayım önce. Evet, iki zincirimi çekmiştim. Bir defa doladım. Bir tane daha yaprak yapacağız böyle. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Üç defa doladım. Girdim. iki, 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 iki çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma yine altı tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi yuvamıza girip kapatıyoruz. Bir zincir ve kesiyoruz. Biraz el oyalayıcı fakat güzel diye düşünüyorum. Yaprağımız bu şekildeydi. Şimdi bunun çiçekli kısmının yapımına geçelim. Şimdi oyamızın çiçekli kısmını yapacağız. Şöyle gösterelim. Evet, bu üst kısmı yapacağım şimdi. İpimi tığıma sabitliyorum. Yaprağımı alıyorum. Yaprağımızın tersi ve düzü var. Burası düzü, burası tersi. Düzünden doğru tutuyorum. Ve şu boşluk kısma ipimi sabitleyeceğim şimdi. üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. Dördüncü, ve beşinci. beş tane böyle trabzan yaptım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Çevirdim. Burada ekranımı birazcık yakınlaştırayım. Çevirdim. Buradaki e, ilk trabzan tepesine batıyoruz. Üst kısmı çok zevkli. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ve dört zincirimi buradaki yaprağımın uç kısmına sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip oyamızın düz tarafını çeviriyoruz. Bir defa doladım. Buradaki zincire giriyorum. Altından dolandım. iki, iki çıktım. Baştakiyle beraber iki trabzanım oldu. iki, iki çıktım. üç oldu. Bir defa doluyorum. dört oldu. Bir defa doluyorum. beş oldu. beş tane trabzan yaptım. Hemen tığıma iki defa doladım. Buradaki yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı şekilde iki, iki çıktım. iki trabzanım oldu. üç, dört, beş. iki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç zincir. Trabzanlar yapıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş. iki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç zincir. Evet, üçüncü trabzanım. dört ve beş. iki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç zincir. beş tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrardan iki defa dolayıp yuvama giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç zincir çektim. iki iki çıkıyorum. Bu da son olacak. Toplamda böyle altı tane yaprak yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi zincir falan çekmeden buradaki yaprağımıza kapatıyorum. Yaprağımızın uç kısmına kapattım. Bir zincir çektim ve kesiyorum. Evet, bakın böyleydi modelimiz. Çok güzel, çok cici ve çok farklı. Şimdi bunun yazmaya birleştirilmesine geçelim. Şimdi yazmaya birleştireceğiz. İpimi tığıma sabitliyorum. Ben şöyle birkaç tane uç kısma gelmeden birkaç tane önden başlıyorum ki uç kısma çiçek denk gelebilsin diye. Evet, burada sabitledim. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki iki alarak çıktım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradakine giriyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine girdim. iki, iki alarak çıktım. Bu kısımda bir tane çiçeğimi alıyorum. Bakın burası çiçeğimizin düzü. Tersinden doğru şöyle orta kısımdaki yapraktan tutturuyorum. Tutturmadan önce burada bir zincir çekiyoruz. Bir zincirden sonra tutturdum. Şöyle e, içinden dolandım. Tekrardan iki zincir çekip uç kısma battım, kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım, sıradakine battım, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrardan iki zincir, sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. iki zincir, bir defa doladım, sıradaki tığ battısına girdim. iki iki alarak çıktım. Burada bir zincir çektim, çevirdim. Yaprağımıza sabitliyorum. Şöyle aradan dolanıyorum. iki zincir çekip sıradakine, sıradaki zincire kapatıyorum. Tekrardan iki zincir çekerek e, ara veriyoruz arkadaşlar. beş tane çimen yapacağım şimdi arada. Çimenlerimi hemen hızlıca kamera arkasında yapmak istiyorum. Bu şekilde beş tane çimen yapıyorum ve bir tane daha birleştirme size göstermek istiyorum. Uç kısma çiçeğimizi denk getirdik.
Ben şöyle birazcık yaptım arkadaşlar uç kısımdan sonra bakın. beş tane ara veriyoruz. Hemen şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane ara verdikten sonra iki zincirimi çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. iki, iki çıktım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane motifimi alıyorum. Tersinden doğru ortadaki yaprağı tutturuyorum. Bir zincir değil, iki zincir çekiyorum. Yandakine batıp kapatıyorum. Tekrardan iki zincir, bir defa doladım. Yandakine batıyorum. iki, iki çıktım. dört zincir çekip dolanıyorum. iki zincir çekip yandakine batıp kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. iki, iki alarak çıktım. Bir zincir çektim. Çevirdim tersini. Buradaki yaprağımdan batıyorum. Kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. iki, iki çıktım. dört zincir çektim. Aradan dolandım. iki zincir çektim. Sıradakine batıyorum. Bu birinci çimenimdi. Bu şekilde beş tane çimen yapıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yine oyamızı kuruyoruz. E, bu şekilde ben bütün motiflerimi ekleyip ütüleyip size ütülü halini göstermek istiyorum. Oyamızın ütülenmişi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani model çıkaracağım diye bu kadar örmüşüm, onu fark ettim. Neredeyse yazmanın bir başının e, biraz daha örsem yarısına gelmiş olacağım. E, şöyle göstereyim. Bakın uç kısımdan başladık. Aralarda beşer tane çimen yaptık. E, güzel oldu. Motifleri birazcık zahmetli olabilir. Hatta motiflerinin sadece çimen kısmı zahmetli arkadaşlar. Affedersiniz, yaprak kısmı zahmetli. E, şu üst kısımlar bana inanılmaz kolay ve zevkli geldi. Çiçek kısmı. Yazmaya birleştirmesini anlatmama gerek yok. Gördüğünüz gibi bütün motifleri ekledim. Tıkır tıkır ilerliyor. E, çok e, pratik bir model demek istemiyorum. Yani çünkü başta benim bile gözümü korkuttu. Özellikle şu yapraklar yani. Sadece bu yapraklar bana dert oldu. Onun haricinde bütün gerisi kolay diye düşünüyorum. E, yapılabilir bir model. Ben yapar mıyım? Açıkçası bu kadar yaptıktan sonra demek ki kolaymış dedim kendi kendime. Yani bir oturuşta bu kadar yapabildiysem e, kolaylıkla yapılabilecek modellerden bir tanesi. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bir deneyin arkadaşlar.
Normalde biliyorsunuz modelleri şöyle bir karış gösterip bırakıyorum. Bunu bu kadar ördüm. Demek ki gerçekten zevkli yani. <laughs> E, motifler de zevkli. Ben normalde motifli oya, sadece çiçek motifli oyayı yapıyorum. Onun haricinde çok fazla motifli oya yapmıyorum. Motif yapmak bana çok e, zahmetli geliyor. Yani motifini ayrı yap, yazmaya ayrı işte. E, ama bu çok pratik geldi. Büyük ihtimal ben bu yazmaya devam ederim diye düşünüyorum. Çok da emin değilim ama büyük ihtimal devam ederim. Bitirirsem de size mutlaka göstermek isterim arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Videomu ve oyamı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.